Olmasan ben ne yaparım? Anam benim, güzelim benim.
Gel kızım gel. Oh oh! Muhabbetiniz bol olsun kızlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin Hatice teyze. Püsküvit var, çayla yer miyiz?
Yok, bizim çayla, peskivitle işimiz yok. İlknur kızım yakında köyün en yakışıklısı, en soylusuyla evleniverecek. Kilo almasın. Emine kızım, sen de az ye, çifte telli açacaksın meydanda. <laughs> Düğünümüz var komşular, düğünümüz.
Gelin olacağım ben Emine.
Ha.
Asuman ablam sen de geleceksin mi düğüne?
Tövbe tövbe.
Hazır gençler evet deyip birbirlerinden elektrik alıvermişken düğün alışverişini geciktirivermeyelim dedik.
Eyvallah. Düğünden önce yapalım şu çeyiz işini.
Gerçi biz bol bol alıvermiştik ama gene de kızın canı çektiği olsun. Gönlü ne istiyorsa onu alıversin diye çıkıverdik alışverişe.
Alışverişinizi de bastım, çeyizinizi de.
Bir şey mi dedim bana?
Layığınızı bulmuşsunuz diyorum. Tencere kapak olmuşsunuz.
Sağ ol Emine.
Heh.
Asuman, hmm. şu gelin çarşaflarından istiyoruz.
Ben çarşaf yerine kefen bezi verem. Vallahi daha çok yakışır ha.
Sen hiç zahmet etme Asuman abla. Ben gösteriverem onlara çarşafları.
Hatice teyze, şunlar çok güzel görünüyor.
Sevdin mi bunları?
Güzel çeyizlik.
Sana alacağım şimdi. Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Konuşma! Konuşma! Ulan Osman, sen görürsün Osman.
Ay bayılacağım ben.
Sen gel, ben sana neler edeceğim Osman Efendi. Hele bir gel sen.
Hello. How can I go to this address?
Ben Gavuca falan bilmiyorum, git başımdan.
What?
Gavuca bilmiyorum diyorum ben sana, git başımdan. <laughs> Ben de seni çok beğeniyorum. Çok şıkırsın sen ya. <laughs> Tabii tabii. Görüşürüz orada biz seninle.
Are you crazy?
<laughs> Tamam, senin dediğin yerde biz buluşuruz. Tamam biz anladım ben seni.
Jesus Christ.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Emine. Ne yapıyorsun elin adamıyla, ne konuşuyorsun, ne buluşması ya?
Çok yakışıklı değil mi? Buluşacağız biz ondan yarın.
Emine bak, benim kafamın tasını attırma. Beynim döndü bak, beynim döndü.
Ne beyni lan? Ne beyni? Sende beyin mi var? Hem sen kimsin karışıyorsun sen bana? Kimsin lan sen?
Emine, enginar dolmam ben Osman. Boynuzlu olandan.
Oo, gruba hoş geldin Osman Efendi. Senden önce taktım ben o boynuzları. Acısını biliyorum, merak etme sen.
Emine, şakacı bir bölüm. Söyle kamera neredeyse el sallayıveren de. Ah!
O, o ne olacak kadın? İlknur'la düğünüm varmış öyle dedi bana. Çifte telli oynamaya gelirsin sen de dedi.
Ama Emine, benim yemin ediyorum. Ah!
Aramızdaki her şey bitti Osman Efendi. Yeter artık, bırak benim peşimi.
Ah!
Bu da sana veda busesi olsun.
Aha, ana ah! Yaktın beni, yemin ediyorum yaktın cıra gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.